Birikimlerinizle ne yapacağınızı karar verirken kendinizi sık sık bir yol ayrımında buluyor musunuz? Yani bir yanda o geleneksel, güvenli liman olarak görülen altın, diğer yanda ise bankaların sunduğu o göz alıcı faiz oranları var. Peki hangisi doğru yol? Gelin bu ikilemi birlikte bir masaya yatıralım. Çünkü her gün piyasalara baktığımızda karşımıza çıkan tablo genelde de öyle. Tam bir kafa karışıklığı. Borsa bir gün düşüyor, dolar hafiften tırmanıyor ama o da ne? Altın hepsinden daha hızlı koşuyor. Gerçek bir gürültü fırtınası yani. E peki bu kadar sinyalin ortasında insan doğru yönü nasıl bulacak? İşte bu analizin temelindeki soru da tam olarak bu. Bütün bu karmaşanın içinde birikimlerimiz için asıl sığınak hangisi olabilir? Altın mı yoksa lira mevduatı mı? Şimdi o genel karmaşayı bir anlığına kenara bırakalım ve Türkiye'deki tasarruf sahiplerinin en çok yöneldiği o iki ana yola, yani iki farklı yatırım stratejisine daha yakından bakalım. Karşımızdaki ikilem aslında bu kadar net. Bir yanda nesillerdir güvendiğimiz, enflasyona karşı bir kalkan olarak gördüğümüz altın var. Diğer yanda ise bankaların sunduğu rakamları net, getirisi yüksek, öngörülebilir bir vaat, lira mevduat hesabı. Pekala, o zaman ilk olarak şu altını bir mercek altına alalım. Hani hepimizin aklında olan bazı genel inanışlar var ya, işte şimdi onları gerçek verilerle bir karşılaştıracağız. Belki de bazı ezberleri bozmanın zamanı gelmiştir. Genel olarak ne deriz? Altın fiyatları petrolden etkilenir, yurt dışı borsalardan, doların gücünden, Amerikan Merkez Bankası Fed'in kararlarından, hatta gümüş fiyatlarından bile etkilenir. Bunların hepsi kulağa oldukça mantıklı geliyor değil mi? Ama bakın, tam yirmi beş yıllık bir veri setini inceleyen bir akademik çalışma, bu faktörlerin ötesinde çok daha güçlü, çok daha baskın bir dinamik olduğunu ortaya koyuyor. Ve bu bulgu bildiğimiz her şeyi değiştirebilir. Ve işte o çalışmanın en çarpıcı sonucu bu rakam, yüzde doksan yedi. Bu rakam altın fiyatlarındaki değişimi neyin yönlendirdiğini neredeyse tamamen, evet yüzde doksan yedi oranında açıklayan bir güce sahip. Bu sadece bir yorum değil, akademik çalışmadan doğrudan bir alıntı. Altının geçmiş fiyat verilerinin spot fiyatını, yani anlık piyasa fiyatını açıklama gücü en az yüzde doksan yedi olarak gözlenmiştir. Peki bunun Türkçesi ne? Çok basit. Altın fiyatını tahmin etmenin en iyi yolu yine altının kendi geçmişine bakmaktan geçiyor. Bu grafikler de durumu harika bir şekilde özetliyor aslında. Bakın mesela şu sol üstteki grafiğe odaklanalım. Bu petrolde bir fiyat şoku yaşandığında altın fiyatının ne kadar tepki verdiğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi o ufacık zıplama çok kısa sürede sönümleniyor, yani etkisini tamamen kaybediyor. Diğer piyasa şoklarının etkisi de diğer grafiklerde görüldüğü gibi hep böyle. Çok küçük ve çok geçici. Öyleyse varmamız gereken en önemli sonuç şu: diğer bütün o faktörler bir yana, altın fiyatı üzerindeki en büyük etki, en baskın güç, altının kendi geçmiş fiyat hareketleri. Bu tamamen bir momentum oyunu. Yani fiyat kendi tarihini takip etme eğiliminde.
Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani lira mevduat bahsine bakalım. Çünkü o yüksek faiz oranlarının arkasında yatan dinamiği anlamak en az altın kadar önemli. Bankaların reklamlarında gördüğümüz bu oran oldukça cazip görünüyor, değil mi? Yani yıllık yüzde kırk altı buçuk gibi bir getiri kağıt üzerinde harika bir teklif. İşte tam bu noktada o kritik soruyu sormamız gerekiyor. Peki bu getiri neden bu kadar yüksek? Bankalar bu parayı neden veriyor? Bu oran aslında hangi riski telafi etmeyi, hangi riski kapatmayı amaçlıyor? Cevap aslında hükümetin kendi açıkladığı resmi ekonomik tahminlerde, yani orta vadeli programda saklı. Bakın, iki bin yirmi altı yılı için beklenen enflasyon yüzde on altı, ortalama dolar kuru hedefi ise kırk altı lira altmış kuruş olarak belirlenmiş. İşte bu işin en can alıcı noktası. Size sunulan o yüksek nominal faiz aslında bedava para değil. O, hükümetin kendi beklediği enflasyon ve kur artışına karşı bir tür sigorta primi. Kısacası, paranızın satın alma gücündeki beklenen erime ve kurdaki yükseliş riskini dengelemek için size bu getiri sunuluyor. Peki, tüm bu analizleri bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Gelin şimdi her iki seçeneğin de aslında ne anlama geldiğini net bir şekilde özetleyelim ve sonuca bağlayalım. İşte karşımızda iki çok farklı bahis duruyor. Altın, küresel dinamiklerden ziyade daha çok kendi momentumuyla hareket eden bir varlık, lira mevduatı ise tamamen Türkiye ekonomisinin gidişatına, yani açıklanan enflasyon ve kur hedeflerinin tutup tutmayacağına oynanan bir yerel ekonomi bahsi. Bu net ayrımı anladığınıza göre şimdi sıra sizde. Kendi yatırım stratejinizi düşünürken kendinize sormanız gereken asıl soru bu. Ben bir momentum yatırımcısı mıyım? Yani bir varlığın kendi akışına mı kapılmak istiyorum? Yoksa Türkiye ekonomisinin risklerini alıp satan bir yerel oyuncu mu olmak istiyorum? Karar sizin.